Herkese merhabalar arkadaşlar. Baba Kız Mutfakta kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Starbucks içeceğinin vazgeçilmezi Cool Lime yapacağız. İstiyorsanız şimdi malzemelerine geçelim. Bu malzemeler 2 kişilik Cool Lime malzemeleri. İlk önce malzemeler: 1 adet limon, 6 sap nane ki biz bunun saplarını ayıracağız. 3 adet lime limonu, 500 milim su, 2 çorba kaşığı şeker. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi bu gördüğümüz cam kasenin içine nanelerimizi ayıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nanelerimizi doğradık. Şimdi ise limonumuzun kabuğunun sarı bölümünü soyacak ile soyup bu kasenin içine atıyoruz. Limon kabuklarımızı doğradık ve kaseye koyduk. Şimdi ise gördüğünüz gibi yarım limonu sıkıp şekerimizi koyacağız. Şimdi şekerimizi koyduk ve bir dilim lime atıyoruz. Sıkı durun. Şimdi size cool lime'ın püf noktasını veriyorum. Arkadaşlar biz evde cool lime yaparken içine ince bir dilim ananas katıyoruz. Tüm malzemeleri kattık. Şimdi karıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, içindeki malzemeler aromasını verdi. Nane kendini bıraktı ve şimdi içine 500 milim suyumuzu katıyoruz. Suyumuzu ekledikten sonra şekerlerimizin erimesi için karıştırıyoruz. Karıştırmamızı bitirdik. Şimdi ise 15 dakika buzdolabımızda bekletiyoruz. Buzdolabından çıkardığımız cool lime'ı süzüyoruz. Süzme işlemini tamamladık. Şimdi bardaklarımıza süslemeye geçelim. Bardaklarımızın yarısından fazla buzlarımızı koyuyoruz. Cool lime'ı ekleyip cool lime limonlarını koyuyoruz. Şimdi tadım aşamasına geçeceğim. Gerçekten Starbucks'ın Cool Lime'dan hiçbir farkı yok. Tadı da çok güzel. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.